İşte. Ben aldığımızdan gidelim, keşfet keşfet yazdım. Saat bilmiyorum, yayın açtım ben. Bilmiyorum, telefonda yayın açtım. Ne oğlum? Hoş geldiniz. Arda, bay bay et. Arkadaşlar bahçemize sobayı yaktık. Bugün yine bakar mısınız şöyle pizza yaptık. Sobamızda pişiriyoruz. Hoş geldiniz. Çayımız demleniyor üstünde. Şöyle seramızı yaptık. Bugün naylonunu kapatacağız arkadaşlar. Yaren hoş geldin. Yaren'i görecek yine Yılmaz. <laughs> Yılmaz Yaren kim diyor. Babam nerede daha yazmış Naren? Yaren. Baksanıza arkadaşlar, çim biberin üstünde nasıl biberlerim var. Cin biberi, cin.
Cin mi?
Cin biberi o, evet.
Çim mi? Çim biberi mi anne, cin biber mi?
Yeni gelenler hoş geldiniz. Rümeysa. Çocuklarım da bak burada. Minik minikler. Yılmaz izliyor mu Yılmaz? Cücüklerinkisi ölmüş. İki tane kaldı. Küçük küçük verdi bize. Annesinden ayırdı. Çocuklar ikisi öldü.
Terliğimi getir, şu kafandan fırlatırım terliği.
Oğlum kalk da ver. Arda kalk da ver oğlum. Oğlum çok şımarıyorsun.
Şu tabureyi verir misin?
Ben oturacağım.
Ha? Tamam verin. Anne bu ne?
Küpreliyor mu bahçeyi?
Kokluyor.
Anne bu ne? Anne.
Efendim.
Selamünaleyküm diyor.
Aleykümselam.
Azeri herhalde.
Hoş geldiniz. Seramızın içini gübreliyoruz arkadaşlar. Ekilecek. Biraz ektik. Biraz ekeceğiz. Bugün naylonunu kapatacağız seramızın. Şöyle sobamızı yaktık. Pizzamız da fırında yandı herhalde bu arada. Yok, yanmamış. Buyurun arkadaşlar, pizza yiyelim. Rica ederim Elvin.
Getir. Ne? Onu. Ne?
Çayımız kaynadı mı Esra?
Bakayım.
Hepsi iyi oluyor değil mi bahçeye?
Oo, sertleşiyor.
Arkadaşlar koyun gübresi bu. Bahçenin içine saçarak böyle toprakla karıştırıyoruz. Kışın böyle kar kış üstünden geçiyor yani suyunu iyice aldığı zaman çok güzel oluyor. Güzel zepse oluyor.
Bak kötü olacak. Vallahi sonra.
Arzacığım oradan şuraya gel. Gel oğlum. Şöyle göstereyim seramızın kapısını falan. Esra. Bu pişti. Kim bu arayan? Hira.
Oynamıyorum.
Onu şuraya koy anne. İkra telefondan şuraya çıkıyor.
Şöyle vereyim.
Şuna ver şuna.
Bunu kes, tamam mı, üçgen bir şekilde.
Tut şunu.
Bu da patatesli arkadaşlar. Kaşar ve patates.
Bak burada var. Ver oynuyorlar.
Kim demiş şehirde soba yanmaz diye arkadaşlar, bakar mısınız? Bahçemize sobamızı yaktık. Böreğimizi, çayımızı. Çayımızın içinde dağ çayı var arkadaşlar. Dağda yetişen çay. İçine biraz da normal çay atacağız. Teşekkür ederim Elvin. Allah razı olsun. Afiyet olsun diyor oğlum. Çocuklar düşersiniz oradan, in. İn Buğlem oradan. Buraya seranın naylonu mu gömülecek? Arkadaşlar neden konuşmuyorsunuz? Yazabilirsiniz. Sohbet edelim. Şöyle göstereyim ben size bak. Rıfkı'yı göstereceğim size. Rıfkı. Rıfkı. Gel. Gel oğlum. Rıfkı. Rıfkı. Gel. Gel. Ne yaptın sen? Rıfkı. Rıfkı. Gel.
Pişmiş mi?
Baksana kızarıyor.
Kapat kızarsın.
Canlı yayında mısın?
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar.
Al şöyle tut da görsünler.
Niye kazıyor?
Ama bezi ne yaptın buradaki?
Dede.
Şu bezi versene oğlum.
Ben götürüyorum.
Peri arıyor herhalde.
Ver kız bana ver.
Açma açma.
Meşgul attım, reddettim.
Ne?
Götür.
Peri.
Peri peri.
Hayır götürme. Meşgule bas aradı mı?
Kim o lan?
Peri dedik ya.
Dede. Ver.
Kız ver. Ver lan.
Götür.
Kapattım. Anne.
Vereceğim diye yemeğimi yiyeyim dedi.
Bunu kestim. Bunu kestim. Getireyim mi bardaklarını şöyle?
He.
Dede. Ben dedenin yanına gidiyorum.
Hey.
Bir şey yapacağım.
Ya burada ben bir görüntülü arayalım. Bir görüntülü ara.
Bağırmasana.
Bokunu yiyin sana.
Baba.
Dede abi. Dede abi.
Açacak lan işte.
Dede abi.
Tamam.
Sen bak benim getir ya. Bundan oynayalım. Getir. Sen getir ben bekliyorum gelemiyorum. Nerede? O siyah beyaz terlik var ya orada getir onu.
Çayımız kaynıyor herhalde. Yumurta.
Anne cücükleri dökeyim mi?
Daha kaynamıyor. Ama kaynamak üzere.
Anne.
8 kişi olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha? Civcivleri döküyorum anne gayrı. Hı?
Kim izliyor ki? Yok.
Kim?
Bedirhan izliyor herhalde. İzliyor musun?
Yani. Duman şey mi?
Annesi 3 kişi kaldı.
Alo.
Niye bir yükseliyor bir düşüyor? Bu da izlenme saati oluyor mu?
Hı hı. Uzun oldukça daha iyi.
Şeye? Şeye?
Saati.
Alo.
Hmm. Yok yok şeye diyorum.
Basma oğlum oraya.
Dedem gidiyormuş.
Normal saate mi oluyor yok?
Saat oluyor işte çoğalıyor.
Ben geldim.
Hadi gel. Otur ye de git hemen.
Ha ben yemeyeyim ya.
Aha ortada ya.
Baba hazır pişti ya.
Gel.
Yemem yemem.
Gelsene.
Baba.
Hadi.
Anne şunu al sen oraya.
Tamam gel. Ortaya koyalım da yesin de.
Ben getireyim. Arda koyuyor ya.
Geldi babana. Pişti mi acaba biraz?
Bak be.
Sarıyor Patatesli bu.
Oo.
Kaşar ve patates var.
Kaşar patatesli böreğimiz arkadaşlar.
Getireyim çayı.
Çay getir.
Almayayım. Pizzaya bak pizzaya.
Şunu göstersene pizzayı. İkra otur oraya kızım.
Anne bahçeyi deşiyor.
Kim? Çocuk mu?
Büyükler.
Bir şey olmaz. Geçsin. Bir şey kalmadı zaten bahçede.
Arkadaşlar kaza yaşadık. <laughs>
Ne yaptın? Gitti mi?
Anne.
Sandalyeye dizim.
Hı. Tamam mı?
Nasıl pizzaya benziyor.
Önden mi gidiyor?
Bir de.
He?
Benim abi ben onu oturayım. Sen bir sen.
Ben büyüyemem.
He sen bir yap.
Yemeden mi gitti?
Allah'ım benim ayakkabım nerede?
Şurada.
Anne çay kaynıyor. Annem nerede?
Ana babama bakmayı
Bunu kapattık artık. Dur dur.
Benim anne
Ben bir tane yiyeyim tamam.
Çay ne veriyorsun çay demle?
5 kişi olduk ama.
Ne kadar atayım ben buna?
Arkadaşlar izliyor, durun.
Biraz daha at.
İki atayım daha.
3 at.
Ha?
Yeter mi?
İyi ha.
Az at.
Neyse tamam.
Tamam. Daha çayı da var içinde ya.
Daha çayı var içinde arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu çay.
Biber acı mı dedi?
Hepsini bir karıştırıyoruz daha çay olduğu için. Altı üstü demlemiyoruz da.
Bale.
Hı.
Yukarıyı ölçün, ikisinin şöyle yüksekliğini ölçün.
Tamam. Kapatıyoruz. Hadi arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Uzunluğunu da ölçün. Çünkü 7 metre değil herhalde.
Nere? Sera mı?
Hı. 8 metre.
Bir sürü kişi izliyor kız.
Dur dur.